Değerli dostlar, selamlar, saygılar. Konu BİM, A101 ve Şok Marketler. Son günlerde sosyal medya üzerinde farkındasınızdır. Buralardan alışveriş yapmayalım, boykot edelim fiyat artışlarından dolayı diye paylaşımlar yapılıyor. Ve yorumlara baktığınız zaman bazı kişiler veya belli kitleler kalkmışlar, ya burada Migros niye yok? Burada Carrefour niye yok? Niye mi yok? Elinin köründen yok. Oralarda alkol satılıyor. A101'in müşterisinin ne işi var Migros'ta, Carrefour'da? BİM, A101 ve Şok marketlerin kitlesi bellidir bu ülkede. Allah aşkına kimse olayı sulandırmasın. Evet, fiyat artışı var mı? Aşırı derecede fiyat artışı var. Tepkimiz bu yönde. Hani amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek değerli dostlar. Lütfen biz bu marketlere nasıl sahip çıkıyorsak, alışveriş yapıyorsak onlar da bizi aptal yerine ve enayi yerine koymayacaklar. Yersiz ve haksız fiyat artışı yapmayacaklar. Bize saygıları varsa lütfen o fiyatları geri çeksinler istiyoruz. Derdimiz bu. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Ümit ediyorum konu anlaşılmıştır.